Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Başlıktan da gördüğünüz gibi patlamış mısır yapacağız. Hemen malzemeleri göstereyim. Bir paket mısır, bir paket tuzumuz var, bir kaşığımız var, 200 mililitre yağımız var, bir de tencere gerekiyor. Arkadaşlar ilk önce ocağı yakmanız lazım. Yani şuraya yakacağım ben bak. Ama siz annenizden izin. Olmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi ilk mısırınızı koyacaksınız. Yani tencerenize göre değişir. Fazla koymayın arkadaşlar. Şimdi neyse biraz daha koyalım. Yeter bize. Sonra ona göre yağ koyacaksınız arkadaşlar. Ya bir karıştıralım arkadaşlar. Gerekiyor mu acaba? Kameraman anneme soruyoruz. Gerekiyor mu biraz daha ya? İyi mi? He, iyiymiş. Şimdi biraz ilk tuzumuzu atalım. Şimdi şunu şöyle koyup şunu tuzumuzu atalım. Şu kadar yeterli. Ocağı kısacakmışız. Tam kısmış. Şimdi karıştıralım arkadaşlar. Bunu karıştıracağız. Bayağı böyle ocağı şurayı göstersem. Evet arkadaşlar, karıştırmanız lazım. Böyle pat dediğinde şey olacak. Karıştırıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve videoya like atın. Daha çok böyle yemek yapma falan videolar gelmesi için like atmayı unutmayın. Açıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın karıştıracaksınız. Mesela şurada beyazlıklar gözüküyor bazı yerlerde. Onlar beyazlık gidince mesela arada koklayın mesela. Güzel kokuyorsa böyle devam edin. Bir ellerinizi önünüze böyle falan yapın. Bilmiyorum. O size bağlı. Anne, eğer ilk önce ocağı annenize açtınız, yani bir büyüğü açtınız. Yani küçük yaştaki izleyiciler. Sonra bunları annenize koyduğunu karıştırmayı siz yaptırıyorlar. Size yaptırıyorlar genelde. Kollarım ağrıdı.
Mesela güzel kokuyor mesela. Şu an çok güzel kokuyor. Mesela pat dediğinde bir tane patladığını gördüğünüzde kapatın kapağını. Mesela şu an kokusu çok güzel oldu. Tamam, patlıyor. Patlıyor arkadaşlar. Göster göster. Göster, patlıyor. Şu an buharlaştı. Patlıyor şu an. Patlıyor, yeah. Oh yeah, patlıyor ve patlayasıya kadar toplayacaksınız buraları. Mesela şuraları toplayın mesela. Nereden aldıysanız. Şurayı göster. Beni göster. Arkadaşlar çok kolay yapımı. Yapımı çok kolay. Pat pat. Arkadaşlar çok güzel kokusu. Şimdi kabımızı çıkaracaksınız. Mesela şöyle bir kap bitti mi? He? Bitti herhalde. Kapatayım ocağın altını. Kapatayım ocağın altını. Kapatıyorum. Bitti. Bitti bence. Bitti. Evet arkadaşlar bitti. Aha. Oraya düştü bir tane. Sonra şöyle. Bu ne ya? Çok az oldu. Bir tane daha patlatalım o zaman. Değil mi? Yani bir tane daha gerek. Ya da koyduk ya. Evet arkadaşlar. Ya ocağın altını da kapattım. Dur. Ocağı yakmam lazım. Nerede? Şu. Evet arkadaşlar yağınızı çıkarmanız lazım. Ve ilk önce tabii patlamış mısırımızı ilk ocağa mı koyayım? Tamam. Biraz. Koyayım mı?
Yeterli mi? Tamam. Arkadan annenizden de yardım alabilirsiniz. Arkadaşlar. Yeterli mi? Mısır. Hı? Tamam. Ve ocağın üstüne koyun ve tuz atın arkadaşlar. Yeterli mi? Tamam. Şimdi karıştırmaya başlayalım. Mesela az olduğunuzu hissettiniz. Mesela kabı hiç doldurmadı. Az oldu. Bana göre az oldu. Ondan bir tane daha patlatmaya karar verdim. Şu kapağını alayım da yine de patlamaya karar. Evet arkadaşlar, böyle daha çok videoların gelmesi için like atın. Güzel bir patlamış mısır patlatmayı. Oo, mis gibi koktu. Evet arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz bu taktikle. Ben de patlıyor. Patlıyor arkadaşlar. Şimdi patlarken şunu da yiyelim. Annem de tabii hemen arkadaşlar bugün bir de 4 tane video gelebilir. Arkadaşlar bugün 4 tane video gelebilir. Neden? Çünkü Balık Aga diye bir kanal var. Yağız Efe. Ona 3 tane mi 4 tane mi bölüm çektim. Minecraft Survival. Onları yükleyebilir miyim? Bilmiyorum. Yani o biraz çok uzun sürecek. Ondan biraz geç gelebilir. Kapatayım mı? Kapatıyorum. Kapattım arkadaşlar. Bakın çok güzel. Sonra oh yeah. Şunları ben çok severim. Sonra annem hep böyle yapıyor, ben de böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu ve patlamış mısırımız. Çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, bu bugünkü videomuz da bitti. Görüşürüz. Bye bye.